Herkese merhabalar. Fethullahçı terör örgütünü ve onun kirli yüzünü anlattığımız videolarımıza devam ediyoruz. Bu hafta sizlere Amerika Birleşik Devletleri'ndeki firari FETÖ'cülerden Tuncay Opçin'i anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Tuncay Opçin'in ismi Türkiye'nin yakın tarihinde sıklıkla gündeme geldi. Özellikle Fethullahçı terör örgütünün devlete meydan okuduğu 17-25 Aralık kumpasından sonra biz Tuncay Opçin'in adını çok sık duyduk. 17-25 Aralık kalkışmasından önce Ergenekon ve Balyoz kumpaslarında Tuncay Opçin'in bu haberleri yaptıran kişi olduğu iddia edildi. O dönem bazı köşe yazılarına ve kitaplara konu oldu. Fakat Tuncay Opçin'in biyografisi tam manasıyla anlatılmadı. Bu adamın Fethullahçı terör örgütü içerisinde hangi görevleri üstlendiği, nasıl bir hayatı olduğuna dair bilgiler hep farklı kaynaklarda dağınık bir şekilde. İnşallah biz bu videoda Tuncay Opçin'in kim olduğunu, Fethullahçı terör örgütü içerisinde nasıl bir göreve sahip olduğunu, örgüt için öneminin ne olduğunu anlatacağız. 1967 İzmir doğumlu Tuncay Opçin, yani doğduğu tarihte Önder Aytaç'ın babası Aysal Aytaç çoktan fetö elebaşına biat etmiş. Fetö elebaşı kendisine yarayabilecek İzmir ve çevresindeki bürokratları, zengin aile çocuklarını bünyesine katmış ve örgütün ilk aşamasını geçmiş durumda. 1967'de doğan Tuncay Opçin ilk orta ve liseyi İzmir'de okuduktan sonra İstanbul'a gidiyor ve İstanbul'a gittikten sonra İzmir'e geri dönüyor. 1994 yılında gazeteciliğe başlıyor hikayesine göre. 1994 yılında FETÖ'nün Aksiyon dergisinde yazarlık yapıyor. Aksiyon'da yapmış olduğu haberler ses getirdikten sonra Zaman Gazetesi'ne ve ardından Aktüel dergisine geçiyor. Aktüel dergisinden sonra birkaç farklı dergi macerasından sonra 2010 yılında Bugün Gazetesi'nin Ekler bölümünün genel yayın yönetmenliğini yapan, orada cemiyet hayatına dair, sergilere dair haberler yazan bir adam. Tuncay Opçin'in bilinen biyografisi bu şekilde. Ancak bir de Tuncay Opçin'in Fethullahçı terör örgütü içerisindeki biyografisi var ve bu biyografi içerisinde Fethullahçı terör örgütünün emirleri doğrultusunda yaptığı ve yaptırdığı haberler oldukça önemli yer kaplıyor. Gelin Tuncay Opçin'in hikayesini bir daha baştan alalım. Tuncay Opçin 1967 yılında doğduktan sonra kendi anlattıklarına göre 1989 yılında antika toplayan bir adam. Yani 22 yaşında antika hatlar, levhalar, bir takım eski kitaplar toplayan biri ve 1980'lerin ortasında Sızıntı dergisinin İzmir Fuarı'nda görevli olarak çalışan biri ve görevini şu şekilde anlatıyor. Biz diyor fuarın girişine Çağrı filmini oynatırdık. Çağrı filmini görenler de gelirdi, biz de oradan Sızıntıyı anlatmaya başlardık. Fethullahçı terör örgütünün en önemli özelliklerinden biri olan takiyeyi kullanarak Çağrı filmi üzerinden İzmirli muhafazakarları, dindarları etkilemeye çalışıyor ve Sızıntı dergisindeki görevinden aslında Bavul kitabı dışında çok da fazla bahsetmiyor. Mesela Patreon'daki Tuncay Opçin biyografisinde Sızıntı dergisinde çalıştığı 1980'lerin ortasında çalıştığı şey yok. Fakat yazdığı kitaplardan biri olan Bavul'da anlatıyor. Onu da 1994 yılında Aksiyon dergisi nasıl çalışmaya başladığını anlattığı kısımda geçiriyor. Tuncay Opçin'e göre 1994 yılında Aksiyon dergisinde çalışması şu şekilde oluyor. Tuncay Opçin'i arayan Mehmet Kamış, ki kendisi FETÖ'nün gazetelerinde çalışmış bir isim, telefon açıyor Tuncay Opçin'e. Tuncay diyor, bir dergi kuruluyor. Gel o dergide çalışmaya başla. Tuncay Opçin o olayı o kadar iyi hatırlıyor ki evinde hangi kitabı okuduğunu, okuduğu kitapta hangi bölümlerin olduğunu dahi detaylıca yazıyor 1994 yılında. Aslında çalışmaya ihtiyacı olan bir adam değil gibi, çünkü 89 yılında yani 22 yaşında antika toplayacak kadar paraya sahip bir isim. O antikaları zaman zaman satıyor ve sattığı antikalardan biri başına bela alıyor. Çünkü Galata Mevlevi Hanesi'nden çalınmış bir hat. Yani Tuncay Opçin Galata Mevlevi Hanesi'nden çalınmış bir hattı alıp o hat levhayı satmaya çalışırken yakalanıyor ve 1994 yılında bu suçtan yargılanıyor. Ancak mahkemesi o kadar hızlı bitiyor ki bir yıl içerisinde mahkeme sonuçlanıyor, beraat ediyor ve Tuncay Opçin'in kariyerinden bu olası suç siliniyor. Tuncay Opçin 1994 yılında nasıl bir yıl süren bir mahkeme sonunda hemen aklanıyor? Çünkü 91-92 yılında FETÖ'cü askerlerin mahrem imamlığını yapıyor. Ve bu mahrem imamlığını yaptığı isimlerden bir tanesi daha sonra karşımıza Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'nin üyelerinden biri olarak çıkıyor. Bizim daha önceden FETÖ elebaşının fanilyasını kendine üniformaya eden askerler videomuzda yer verdiğimiz Hüseyin Demirtaş da, yani 15 Temmuz darbe girişimi sırasında Türkiye'nin Bükreş'teki askeri ateşesi olan Hüseyin Demirtaş da Tuncay Opçin'in mahrem abiliğini yaptığı askeri okul öğrencilerinden bir tanesi. Bununla sınırlı mı kalıyor? Hayır. Türkiye'nin Rabat askeri ateşesi Mustafa Arceylan da Tuncay Opçin'in 1991-92'de mahrem abiliğini yaptığı askerler arasında yer alıyor. Ancak biz bu haberleri Tuncay Opçin Askeri Yüksek Mahkemesi'nin mahrem abisi şeklinde görüyoruz. Bu bilgi doğru değil. Tuncay Opçin Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'nde görev yapmış bir askerin mahrem abisi ve mahrem abiliğini yaptığı isimler arasında Türkiye'nin Romanya ve Rabat askeri ateşeleri de var. Ve sene 1991-92. Ve bu tarihlerde Tuncay Opçin'in resmi bir işi yok. Kendisi hat alıp hat satarak geçimini kazanan bir insan ve 94 yılında evinde kitap okurken, hatta okuduğu kitabın sayfalarına kadar anlatırken Mehmet Kamış'ın davetiyle Aksiyon Dergisi'nde göreve başlıyor ve Aksiyon Dergisi'nde göreve başlarken de iş görüşmesi yaptığı isim FETÖ'nün finans baronlarından biri olan Mustafa Başarı. Peki 90'lı yılların başında askeri okul öğrencilerine mahrem abilik yapan Tuncay Opçin neden Aksiyon Dergisi'nde göreve başlıyor? Bunu Aksiyon'un İlk sayılarıyla beraber görüyoruz. Tuncay Opçin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mahrem bilgilerini Aksiyon'da müstahar isimle yayınlıyor. Bir takım askerlerle, generallerle, hatta dönemin deniz kuvvetleri komutanlarıyla dahi görüşebilecek kadar güçlü bir adam. Yeni muhabir olmasına rağmen bunu o tarihte benim herkesle aram iyiydi, İşte askeri mahkemelerden haber alabiliyordum, askeri yargıdan haber alabiliyordum şeklinde övüne övüne anlatıyor. Çünkü askeri okul öğrencilerinin mahrem abisi olarak onun tedrisatından geçen FETÖ'cüler askeri yargıda göreve başlıyor. Tuncay Opçin'in Aksiyon macerasında şunu da söylemek lazım. Aksiyon dergisinde Tuncay Opçin görev alırken emekli Tümgeneral Hüseyin Sezgin'den briefing alıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilişkiler nasıl olur? Komutanlarla nasıl temasa geçilir? Askeriye nasıl işler? Bu şekilde Aksiyon'da emekli Tümgeneral'den briefing alıyor Tuncay Opçin ve sene 1994-95, Türkiye'de 28 Şubat'ın ilk aşamalarının başladığı tarih ve emekli bir tümgeneral Tuncay Opçin'e, yani askeri mahrem imamlık yapmış bir isme Aksiyon dergisinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ni anlatan briefingler veriyor. Tuncay Opçin'in Aksiyon macerasından sonra Zaman Gazetesi'ne geçtiğini ve ardından dönemin en büyük dergilerinden biri olan Alev Er'in genel yayın yönetmeni olduğu Aktüel dergisine geçtiğini hatırlatalım. Alev Er, Taraf Gazetesi'nin kurucu genel yayın yönetmenlerinden biri ve daha sonra Tuncay Opçin'in tedrisatından geçen başka bir gazetecinin, başka bir tetikçinin yaptığı haberlerle gündeme gelen bir gazete Taraf. Aktüel'de Tuncay Opçin adeta kendini buluyor ve Aktüel'de yaptığı haberler bugün buradan anlatmaya utanacağım şekilde haberler. Bunlardan bir tanesi Antalya'da çocuk fuhuş ticareti şeklinde bir haber yapıyor. Haber o kadar iğrenç ki gidiyor bir çocuklarla buluşuyor. Bugün yapılsa pedofili suçlamasıyla içeri girmemesi olağan dışı. Çünkü haberde bütün detayları, para pazarlıklarını, polisin göz yumduğunu, turistlerle beraber iş tuttuğunu falan anlatıyor. İğrenç bir haber. Bir başka haber 28 Şubat sürecinde İslamcı gayler haberi. Bir haber yazıyor. Haber tam 28 Şubatçıların hoşuna gidecek şekilde dindarların aslında söylendiği kadar dindar olmadığı, dindarların bazı hayatlarının arka kapıda farklı hayatlar yaşadığına dair iğrenç bir haber. Fakat Tuncay Opçin bu haberlerle yetmiyor. Bugün dahi Fethullahçı terör örgütü anlatıldığında örgüt elebaşından sonra örgütün başına geçmesi muhtemel isimlerin olduğu bir liste vardır malum. İsmail Büyükçelebi, Abdullah Aymaz ve Almanya'da cehennemin dibini boylayan Mehmet Ali Şengül. Bu isimleri ilk gündeme getiren Aktüel'de Tuncay Opçin. Tuncay Opçin'in kapağı şu şekilde: Hoca Efendi'nin 3 halefi. Tek tek Abdullah Aymaz'ı, İsmail Büyükçelebi'yi ve Mehmet Ali Şengül'ü inceleyip onların biyografisini sunup 28 Şubat ortamında Türkiye'de başörtülü kız çocuklarının okuldan kovulduğu, başörtülü kadınların hastanede tedavi dahi olamadığı dönemde Aktüel'de o manşetleri atıyor. Tuncay Opçin'in gazetecilik kariyerinde, yani FETÖ tetikçiliği kariyerinde yaptığı kadar yaptırdığı haberler de meşhur dedik. Bunun için tarih 2007, Taraf Gazetesi'nin kurulduğu tarih. Tuncay Opçin Taraf Gazetesi'nde hiç çalışmadı ancak Taraf Gazetesi'nin en büyük haber kaynaklarından biriydi. Çünkü Taraf Gazetesi'nde o tarihlerde taşıdığı bavullarla haberler patlatan Mehmet Baransu'ya bilgileri aktaran kişi. Bunu kendisi de itiraf ediyor. Mehmet Baransu ile beraber yargılanan dönemin Taraf Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Yıldıray Oğur da itiraf ediyor. Ben diyor Mehmet Baransu askerdeyken Tuncay Opçin'le Mehmet Baransu'nun bilgisi dahilinde gazeteye yakın yerlerde, kafelerde buluşup bazı haberleri aldım ve bunları Taraf Gazetesi'nde yayınladık. Şimdi Tuncay Opçin o tarihlerde gazeteci ancak haberleri kendisi yayınlamıyor. Kiminle yayınlatıyor? Mehmet Baransu adında muhabirlikte birkaç başarısı olan ama daha çok gazetecilerin asistanı gibi çalışmış ve o tarihlerde dinlediğinizde iki kelimeyi bir araya getiremeyen bir adam birbiri ardına bomba haberler patlatıyor ve o haberleri patlatanın aslında Mehmet Baransu değil Tuncay Opçin olduğu o tarihlerde bile konuşuluyor. Burada bir tuhaflık var. Gazeteciler genellikle haberleri başkasıyla paylaşmaktan hoşlanmazlar. Haberi kendileri patlatmak, hatta arkadaşlarını haberi patlatırken oyalayıp başka şekilde onlardan önce vermek için yarışırlar. Çünkü gazeteci yaptığı haberlerin gündeme gelmesiyle mutlu olur. Ancak Tuncay Opçin bunu yapmıyor. Tuncay Opçin haberleri Mehmet Baransu'ya veriyor. Mehmet Baransu ile ortak imzası olan kitaplar var. Fakat Taraf gazetesindeki hiçbir haberde Tuncay Opçin'in imzası yok. Bu örneği biz başka olaylarda da görüyoruz. Deniz Baykal'a kaset kumpasında Cevheri Güven bu kaset bilgilerini başka gazetecilere göndererek patlatılmasını sağlıyor. Oysa elinde çok bomba bir haber var. Niye başka gazetecilere veriyorsun? Hrant Dink cinayetinde Adem Yavuz Aslan'ın Hrant Dink'le alakalı ilk haberleri vermesi engelleniyor. Zaman gazetesinden Fox TV'ye transfer edilen Ercan Gün kullanılıyor. Tuncay Opçin de bu yöntemi kullanarak Mehmet Baransu'ya haber servis ediyor. Bir belge mi eksik? Bir süre sonra Mehmet Baransu o belgeyi yayınlıyor. Bir takım belgelerin düzmece olduğu, bir takım delillerin düzmece olduğu daha sonra ortaya çıktı. Fakat Taraf müthiş bir habercilik yapıyor o tarihte. Herkesin gıptayla baktığı haberler. Mehmet Baransu birbiri ardına Türk Silahlı Kuvvetleri'ni zora sokacak, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki emir komuta kademesini de sarsacak, terfileri engelleyecek haberler yapıyor. Düşünün, Balyoz kumpası döneminde Mehmet Baransu'nun açıkladığı belgeler nedeniyle onlarca generalin ataması durduruldu ve çok hızlı bir şekilde geriden gelen isimler general yapıldı. İşte 15 Temmuz darbe girişimi sırasında ya bu adamın general olmaması lazım, bunun generalliğine daha 3-4 yıl var, 5 yıl var dediğimiz isimler Mehmet Baransu'nun yaptığı haberler sayesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki görevlerinde hızlıca yükseldiler. Ve Mehmet Baransu'ya o haberleri veren kişi Tuncay Opçin. Tuncay Opçin'in 2010 yılında Bugün gazetesinin Ekler bölümünde genel yayın yönetmenliği yaptı. Gazetenin iç sayfalarında sanat galerilerinden, sergilerden bahsettiğini anlatmıştık. Zaten kendisinin Değmesin Yağlı Boya Türk Resiminde Sahtecilik isminde bir kitabı da var. Kendisinin sanata merakı çok eski.
1989'lardan başlayıp hat alan, arada çalıntı hatları satan bir isim ve sahte resim konusunda birisi konuşacaksa elbette ki bu Tuncay Opçin. Yani Tuncay Opçin 2010 yılında kendini bir şekilde inzivaya çekiyor. Fakat 17 Aralık kumpasıyla beraber biz Tuncay Opçin'in adını FETÖ'nün en şahin kanatında, hatta o tarihte en şahin isimlerden biri olarak bilinen Önder Aytaç'tan bile daha sert üslubuyla görüyoruz. Twitter'da attığı bir tweet Fethullahçı terör örgütünün aslında ne kadar sinsi olduğunu ama bütün bu sinsiliğine rağmen beceriksiz olduğunu da, Allah'ın bir şekilde onların ayaklarını birbirlerine dolandırdığını, bir şekilde ava giderken avlandıklarını da gösteriyor. Tuncay Opçin 17 Aralık kumpasından bir gün sonra şu tweet'i atıyor. Bu tür olaylarda kimse mahkemenin sonucuna bakmaz. Başbakan yanılıyor. Mühim olan algıdır. Yani bu operasyonu biz yaptık, size bu iftirayı attık ve bunun sonunda mahkemeden beraat etseniz de üzerinizde bu çamur kalacak diyor. Olayı adeta FETÖ adına sahiplenen bir tweet ve Tuncay Opçin bunu belki de zafer sarhoşluğuyla attı. Ancak ondan beklenmeyecek ölçüde amatör bir davranış. Tuncay Opçin bu amatörlüğü daha sonra birkaç kere daha tekrarlıyor. Tuncay Opçin'in adı 17 Aralık kumpasından sonra sosyal medyada daha çok duyuluyor. Çünkü Tuncay Opçin dediğimiz gibi örgütün en şahin kanadı içerisinde yer alıyor. Ve 15 Temmuz darbe girişiminden bir gün önce attığı tweet bugün dahi gündemde, yatakta basıp şafakta asacaklar. Tuncay Opçin her ne kadar yatakta basıp şafakta asacaklar tweetinin aslında birkaç kez tekrarlanmış bir tweet olduğunu, 15 Temmuz'la bir alakası olmadığını iddia etse de onun 17 Aralık kumpasından başlayıp 15 Temmuz darbe girişimine kadar hem Türkiye'de hem de yakalanacağını anladığında kaçtığı Amerika Birleşik Devletleri'nde attığı tweetler ortada. Tuncay Opçin sosyal medyada FETÖ ile uğraşan isimlerin kasetleri olduğunu iddia eden bir adam. Tuncay Opçin sosyal medyada başbakanın üzerinin çizildiğini ve bu tarihten sonra ne yaparsa yapsın örgütün artık kazandığını iddia eden bir adam. Tuncay Opçin sosyal medyada 2014 seçimlerinin artık geri dönülemez bir şekilde AK Parti'nin kaybıyla sonuçlandığını iddia eden bir adam. Buna dair onlarca tweet'i var. En fazla FETÖ'de daha önceden Ankara ve Emniyet İmamlığı yapmış, kendisinin Deniz Kuvvetleri imamı olduğunu iddia eden Hanefi Avcı, ki bu bilgi yanlış. Dediğimiz gibi Tuncay Opçin Türk Silahlı Kuvvetleri'nde etkin görevler almış kurmay subayların mahrem imamıdır. Ancak elimizdeki hiçbir bilgi onun Deniz Kuvvetleri imamı olduğunu göstermiyor. Fakat Hanefi Avcı kitabında bunu yazınca Hanefi Avcı'ya cevap verdiği Liberal Ses isimli internet sitesinde Hanefi Avcı aleyhine kasetler de yayınlatan bir adam. Yani tipik Fethullahçı terör örgütünün özelliklerine sahip, örgütün mahrem bilgileri deşifre etmekte, mahrem bilgilerle vurmakta hiçbir çekince görmeyen tetikçilerinden bir tanesi. Ve 15 Temmuz darbe girişiminden sonra başka bir role bürünüyor. Tuncay Opçin 15 Temmuz darbe girişiminden önce tutuklanacağını anlayınca Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçıyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nde rahat bir hayatı var. Kitap satıyor kendi ifadesine göre. Biz onu diğer FETÖ'cüler gibi YouTube'da video çekerken ya da Türkiye'ye yönelik herhangi bir etkinliğin içerisindeyken görmüyoruz. O Amerika Birleşik Devletleri'nde rahat bir hayat yaşayan biri ve 15 Temmuz darbe girişimine kadar Türkiye'yi tehdit ederken 15 Temmuz darbe girişiminden sonra bu sefer örgüt içerisindeki muhalifleri, örgüt içerisinde örgüt yöneticilerine ayaklanmaya çalışan, örgüt yöneticilerine hesap sormaya çalışan muhalifleri susturan bir isim. Tuncay Opçin bazen FBI'ye gidip bütün bildiklerimi anlatacağım diyen Elvan Aktaş'ı tehdit ediyor. Bazen örgütün en üst düzey yöneticilerinden biri olan Halit Esendir'e ağzına geleni sayıyor ve bunları yaparken de tek bir gerekçesi var. Darbe başarılı olsaydı bu eleştirileri yapacak mıydınız? Yani açıkça 17 Aralık kumpasından bir gün sonra nasıl 17 Aralık kumpasını kendilerinin yaptığını kabul ettiyse açıkça 15 Temmuz darbe girişimini de FETÖ'nün yaptığını itiraf ediyor. 15 Temmuz başarılı olsaydı bu eleştirilere devam edecek miydiniz? Tuncay Opçin'in örgüt üyelerine verdiği ayarda örgüt üyesi gazetecilere yönelik eleştirileri de çok sert. Örgüt üyesi gazetecilere diyor ki USB icat edilmemiş olsaydı bir tane haberiniz dahi gündeme gelmezdi. Ve bu tweet'i farklı tarihlerde 3 kez atıyor. Yani diyor ki emniyet içerisinde, yargı içerisinde, devlet içerisindeki FETÖ üyeleri size USB bellek içerisinde belge vermemiş olsaydı siz herhangi bir haber yapamazdınız. Öyleyse şimdi çıkıp bağımsız gazeteciyim, ben gazeteciyim şeklinde açıklamalar yapmanıza gerek yok. Örgüt yöneticilerinin dün dediklerini yaptığınız gibi bugün dediklerini de yapın. Sesinizi kesin ve oturun. Tuncay Opçin'le ilgili anlatacak çok şey var. Ancak onun 15 Temmuz darbe girişimi sonrası örgüt üyelerine had bildiren tavırlarına bir örnek daha vermek gerekiyor. Tayfun Tuna isminde örgütün eski Yalova imamına küfür eden bir örgüt üyesi tetikçi bir kadın var. Ve bu kadını meşhur eden Tuncay Opçin. Tuncay Opçin Tayfun Tuna'ya laf söyleyeceği zaman bu örgüt üyesi kadını konuşturuyor ve onun paylaşımlarını retweet ederek, onun paylaşımlarını destekleyerek Tayfun Tuna'ya ağza gelinmeyecek hakaretlerde bulunuyor. Örgüt üyelerinin hani 17 Aralık kumpasından hemen sonra FETÖ elebaşının gözlerini belirte belirte ettiği bir beddua vardı ya, evlerine ateşler düşsün diye. Örgüt üyelerinin evlerine düşen ateşi en net bir şekilde Tuncay Opçin'in bir kadın aracılığıyla örgütün mahrem imamlarından bir tanesine ettirdiği küfürlerle görebiliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki firari FETÖ'cü Tuncay Opçin'in örgüt içerisindeki Muhalif gazetecilere, muhalif tetikçilere verdiği ayardan bahsetmiştik. Ancak burada şunu da söylemekte fayda var. Aslında Tuncay Opçin'le örgüt içerisindeki o sözde muhalif gazeteciler, o sözde muhalif gazeteci görünümlü tetikçiler aynı şeyi söylüyor. Basit bir örnek, Ahmet Dönmez'in haftalar süren 15 Temmuz'a giden süreçte cemaat neredeydi, biz nerede hata yaptık serisi var. Haftalarca sürdü. 50 tane köşe yazısı yazdı onunla alakalı ve temelde şunu söyledi aslında. Örgüt kandırıldı. O dönem Genelkurmay Başkanı olan Hulusi Akar, Mehmet Değerli aracılığıyla TSK'daki mahrem imam Adil Öksüz'le anlaşıp darbe yapacağını onu iddia etti ve Mehmet Değerli de örgüt yöneticilerini buna ikna etti. Ahmet Dönmez'in bütün köşe yazısının özeti bu aslında. Mehmet Değerli diye bir adam var ve FETÖ elebaşından örgüt yöneticilerine kadar herkese Türkiye'de darbe olacağına ve FETÖ'nün bu darbe sonunda cezaevinden örgüt üyelerini çıkartacağına ve Türkiye'deki eski düzenine devam edeceğini ikna ediyor. Ahmet Dönmez'e bir sürü laf söyleyen Tuncay Opçin'in de 15 Temmuz'a dair tezi bu. Öyleyse niçin kavga ediyorlar? Ahmet Dönmez bunu yazarken örgüt yöneticilerinin bu işte kabahatli olduğunu, böyle bir iddiaya inanmamaları gerektiğini söylerken Tuncay Opçin kesin sesinizi, örgüt yöneticilerine laf söylemeyi bırakın diyor. Aslında bütün bu kavga temelde bu. Yoksa ikisinin de tezi aynı. FETÖ elebaşının herhangi bir şekilde darbe yapmak gibi bir niyeti yoktu. Onu kandırdılar. Adil Öksüz gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nde mahrem imamlık yapmış. FETÖ elebaşının dizinin dibinden ayrılmamış. FETÖ elebaşıyla akrabalık ilişkisine sahip. Örgütün Pensilvanya'daki mollalarını yetiştiren Cemal Türk'le akrabalık ilişkisine sahip bir ismi sırf Mehmet Değerli isminde örgüt üyelerinin dahi çok fazla güvenmediği bir adamın açıklamalarıyla gönderiyor Akıncı üssüne. Tuncay Opçin ile Ahmet Dönmez aynı şeyi söylüyor aslında. Aslında örgüt üyelerinin aralarındaki kavganın tek nedeni darbenin başarısız olması, Tuncay Opçin'in dediği gibi. Buraya kadar anlattıklarımızı kısaca bir özetleyelim. 1967 yılında doğan Tuncay Opçin, 1980'li yılların ortasında Sızıntı dergisiyle beraber örgütün içerisinde resmi görevlere sahip. 89 yılında antika işleri yapan, 90'lı yıllarda daha sonra askeri ateşe ve askeri yüksek idare mahkeme üyesi olacak örgüt mensuplarına mahrem abilik yapan, 94 yılında Aksiyon dergisinde başlayıp Aksiyon dergisinden sonra Zaman Gazetesi'ne, Zaman Gazetesi'nden sonra Aktüel'de kimisi bel altı, kimisi pedofiliye kayan haberler yapan ve örgütün 28 Şubat sürecinde reklamını yapan bir isim. Ve Tuncay Opçin, Balyoz'dan Ergenekon'a, 15 Temmuz'dan Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki mahrem yapılanmaya kadar pek çok bilgiye sahip bir isim olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde kendini geriye çekmiş, sadece sosyal medyadan yaptığı paylaşımlarla varlığını sürdüren bir adam. Ve Fethullahçı terör örgütünün en tehlikeli tetikçilerinden biri olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan firari bir terörist. Ancak Tuncay Opçin'e göre 17 Aralık kumpası döneminde mühim olan algıdır, kimse mahkeme sonucuna bakmaz şeklinde ortaya iddia atan Tuncay Opçin hakkındaki bütün iddiaların bir Algı operasyonu olduğunu ve bu algı operasyonu yapanlara dava açacağını söylemekten de çekinmeyen bir adam. Biz de buradan Tuncay Opçin'e bir çağrı yapalım. Lütfen ilk uçakla Türkiye'ye gel ve hakkındaki algı operasyonları nedeniyle dava aç. Ancak bunu Houston'dan yapma, ancak bunu Amerika Birleşik Devletleri'nde rahat bir hayat yaşarken tweet atarak yapma. Gel Türkiye'de eğer sana iftira atılıyorsa hakkını savun. Nasıl olsa hakkını savunacak muhalefet partileri emrine amade olacaktır. Sezgin Tanrıkulu'ndan Mustafa Yeneroğlu'na, Ömer Faruk Gergerlioğlu'na, hatta siyasi parti liderlerine kadar. Fethullahçı terör örgütünü, örgütün kirli yüzünü, örgütün firari yöneticilerini ve karıştığı kumpasları anlattığımız videolarımız devam edecek. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı ve bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkürler.